Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mete ile birlikte Florya Kent Ormanı'na geldik.
Selamun aleyküm beyler.
Evet arkadaşlar. Biz parka ışınlanalım mı? Yok, ışınlanmayalım ya.
Işınlanmayak ama.
Her neyse. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı olma, olmazsanız size ne yapıyoruz biliyor musunuz?
Şaka şaka.
Şöyle yapıyoruz.
Ağzınıza vurayım. Ab abone olmayanların ağzına vururum.
Evet arkadaşlar, Mete bir vursana.
Atça!
Lan Mete, düşürdün kamerayı.
<laughs>
Bak, bu hatalı deneme olmayacak.
Bütün gücümle ilgili.
Evet arkadaşlar, şimdi hatalı deneme izleyeceksiniz. Hatalı denemeden sonra görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yalnızım sanırım. Hiç kimse yok burada. Ay, Mete gelmiş. Ah!
Kanka bu hatalı oldu. Bu hatalı oldu. Bunu videonun ortasına koyarız bence.
Evet, şu an videonun ortasında izliyorlar ama ben biz başka bir tane başlayış yaptık bile çoktan.
Yani
Arkadaşlar, hatalı denemeyi sakın sence izlediler mi? Hatalı dene Hatalı denemeyi sakın atlamayın.
bence izlerler.
O çok komik bir hatalı deneme.
Evet.
Klam.
<laughs> Giriş gücü.
Kamera nerede?
<laughs>
Kamera nerede Mete? Kamera burada. Aa, bunu buldum.
İşte.
Hayır, şey yalan söylüyor. Şu çimene döktü. Benim gölgemi görüyorsunuz hatta.
Arkadaşlar parka gidiyoruz.
Hayır, parka gitmiyoruz Mete.
Parka gidelim oğlum.
<laughs> O zaman parka ışınlanıyoruz.
Parka gidiyoruz.
Parka geldik. <laughs> Hadi oynayalım.
Arkadaşlar şu an biz çekiyoruz. Arkadaşlar bu arada bu akşam canlı yayınımız var dost.
Ne canlı yayını? Canlı yayın değil. Bu akşam Doors oynayacağız ve size paylaşacağız. Doors bu akşam sizinle birlikte olacak. Mete ile birlikte Doors'u bitireceğiz. Ben bitirdim ama Mete bitiremedi.
Oğlum buna zaten çocuk yardım etmiş.
Çocuk yardım etmedi. Bir tane batarya buldu.
O da Kuzey ama oyunu otuz kez bitirmiş.
Yalan.
Bataryaların yerini o söylemiş galiba. Ama söylememiş de.
<laughs>
Çünkü bir tane söyledi. O da parlıyormuş zaten değil mi Mert?
Aynen. Gel bir. Sana bir şey söyleyeceğim.
Diğerleri.
Bu akşam sizinle beraber Doors oynayacağız arkadaşlar.
Ama canlı yayında bu sefer değil mi kanka?
Oha, da, canlı yayın yaparsak tutmaz ki. E, benim hiç tutmuyor. Ee,
Kanka benimle canlı yayın tutar merak etme.
tamam. Sen...
Bu arada arkadaşlar e, şey söylemeyi unuttuk. Hadi Mert sen söyle.
Arkadaşlar bu akşam Doors canlı yayına bekliyoruz arkadaşlar.
O değil diğeri.
Ne? Bizim editlerimizi de izlemeyi unutmayın. Mete editçi başım bu arada.
Selamünaleyküm beyler.
Hiç bilmiyordum. Hadi. Mete gel, tırmanıyoruz.
Kaçın çocuğum.
Tırmanıyoruz. Arkadaşlar tek elle tırmanmak ne zor. Kamerayı bıraktım. Kamera bekle beni kamera. Kameraya basmayın. Kameraya saygı. Aldık kameramızı. Mete. Yalım.
<laughs> Kayan.
Ah. El Bey bizi duyuyorsan Mete oyunu beş saniyede bitirsin. Ay elektriklendim Mete. Mete.
Arkadaşlar biz Mert'le yirmi iki dakikada yüzüncü kapıya gel diyoruz. Değil mi Mert?
Aynen e, yarım saat.
Ama tabii bu bu bizi geride bırak.
Arkadaşlar bu akşam Doors canlı yayınımıza bekliyoruz.
Ha, ama canlı yayından sonra atacağız. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz yani.
Doors canlı yayınından sonra Doors'un canlı yayınını normal video olarak atacağız.
Yani.
Aynen onu da canlı yayınlar.
Sonra YouTube'a atıyoruz, izleniyor ya kanka.
İşte onu diyorum. Hadi gelin tırmanalım buraya.
Kanka,
Kamera kaysın mı?
kanka ben tırmanırım da. Şu pet şişemi tutmam lazım. Şu pet şişemi tut, benim tırmandığım.
Ay, dur. Aklıma şey geldi hani bir abin de bunu alınıyor, alıyorsun ya. Böyle tutuyorsun. Aa bataryaların yerini gösteriyor bu abin cihazı. Siz Rooms'u bitirdiniz mi? Yorumlara yazın.
Biz bitiremedik.
Ben daha iki yüzlerde falan öldüm. iki yüz otuz mu ne?
Yok yüzlerde öldün sen kanka.
yüz ellilerde öldüm. Beni A yüz yirmi öldürdü.
Hı hı. Ee, gerideki dolaba gir diyecektim diyemeden A yüz yirmi öldürdü yani.
Geldi. Evet arkadaşlar şu an kayıyoruz.
Buradan kayacaksın.
Durun arkadaşlar.
Bak oradan Kerem
<laughs> Kayın. Aa, kamera gel buraya kamera. Geldim aldım kamerayı. Mete gelme. Mete gelme. Sakın. Aa, Mete.
Öyle mi? Öyle mi olmuş? Allah Allah.
Hayır Mete geliyor. Kaçın arkadaşlar kaç.
Bak can can.
Mete geliyor.
Kanka kafanı oradan çek atlayayım.
Atlama. <laughs> Mete'nin ay Mete ya. Mete düşüşü.
Allah seni ne yapmasın.
Yanıyorum, çok sıcak burası.
Öyle mi olmuş? Allah Allah.
Arkadaşlar biz ışınlanıyoruz da. O sırada Mete ışınlanmamıştır. Mete reklamları. Mete.
Ah!
<laughs> Takipçilerim hepsini gördü.
Ah.
Mete'nin uyuyuşu. Mete uyuyuşu.
Sen de bir...
<laughs> Hmm. Mete hikaye.
Arkadaşlar bir gün YouTuber oldu mu? Bu arada arkadaşlar
Ay kamera düşüyor.
biz bu videoya kanka ben
Dur düşecek.
yalan söylüyor. Eliyle yaptı.
Bir ya.
<laughs>
Uçuyorum.
Öyle mi olmuş? Öyle. <laughs> Arkadaşlar az önce Mert'in poposunu gördünüz. <laughs> Neyse.
Mete kamerayı ver.
Arkadaşlar bir gün YouTuber oldum. Ha bu arada Mert e, bu videoya bayağı bir abone bekleriz. Çünkü Mert e, on bin abone oldu mu hani plaket geliyor ya kanka.
Evet. Babamın gerçek yüzünü göreceksiniz.
Hem aynen hem de on bin e, abone olduk mu plaket geldiği için özel video atacak.
Sen ne?
Aynen ben de.
Doors, ya o zaman ne yapacağız biliyor musun? Doors artı yüz elli ile canlı yayın yapacağız.
Evet. Ya belki sen evimize gelince bizim bilgisayara kurarız kamerayı.
Ben ben oynayayım bilgisayar.
Ama yaz tatili bittiği için bilinmiyor.
Evet.
Tamam, kamerayı bulduk.
Kamera. Mete'yi çek. Mete istediğim gibi kapatabiliyorum kayıtı ha. Bir şey diyeceğim bak. Rekort. Rekort. Rekort.
Arkadaşlar bu suyu tekleyebilirim. Şu kadarı da tekleyebilirim ama.
Mete ters çekiyordum seni. Mete reklamları. Mete reklamları. <laughs> Zoom yakınlaştırdım. Mete'yi çok yakın görüyorsunuz kafası. <laughs> Mete'nin kafası. Hatta şu an çok yakın. O kadar yakın ki Mete'nin kaşlarının e, kaç tane çizgi olduğunu görebilirsiniz. Edemem. Tamam, şu an normal çekiyorum.
Çok yakışıklıyım ya.
Evet arkadaşlar. Akşam zor canlı yayını. Evet.
Evet ama bakın saat kaçta olacak kanka?
Ha, eti kemik geçerken.
<laughs> Allah seni.
Tabii ki de e,
Tabii ki de akşam. Akşam saati üç.
saat tam altıda.
What the hell? Şu an saat kaç?
Daha üç saat var ya. Buradan gidene kadar bir, bir saat iki saat olur. O eve gittiğimizde ya hazırlarız canlı yayını. Bir saatte de hazırlarız. Sonra çekerken işte olur.
Kanka ben altı buçukta ama parka çıkacağım.
Neden?
Kaplumbağa deden X'de. <laughs>
<laughs> Ya neden fark ama o zaman saat kaçta o yapacağız?
Ee, saat analı geçe. <laughs>
Gel buraya. Arkadaşlar şu Mete'yi bir gününü göstereyim, başlatacağım. Tamam arkadaşlar, Mete parka
Aa, kayıt açık kalmış.
açık kalmadı.
Açık kalmış.
Kalmadı.
Kalmış kalmış.
Ya yeni açtım kayıtı ya Mete ya.
Öyle mi olmuş? Allah Allah. Allah Allah.
Bak Mete, sen bugün parka gitmeyecekmişsin anladım. A, e, tam saat altıda çekeceğiz, dur. Evet altı, dört değil altı.
Arkadaşlar. Bu arada benim hesabım var.
Mete bakın şimdi Mete'nin şifre, Mete'nin iki hesabının da şifresini vereceğim.
Diye.
Mete Kivanç bir iki bir iki üç beş anan anan Mete Kivanç bir iki bir iki beş bir da anan anan.
Aman beş altı altı beş dokuz dokuz.
Yalan. Anan anan. Hatta size gösterebilirim. Kanıtı var bende. Ay Mete gelme Mete. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.